Merhaba arkadaşlar. Karaca bayram fırsatlarını açıklıyorum sizlere. Karaca bir alana bir bedava kampanyası yapıyor. Birçok ürün var. Hızlı bir şekilde sizler için anlatacağım. Ben Ahmet Şentürk. Başlıyorum. Karaca Pink Gold elektrikli cezve 200 lira. Bir alana bir bedava derken arkadaşlar başka bir denk ürünü alabiliyorsunuz. Sadece aynı ürünü almak zorunda değilsiniz. Başka ürünler de alabiliyorsunuz. Devam ediyorum. Karaca Pink Gold çubuk blender 250 lira. Karaca Creme Gold elektrikli cezve 250 lira. Karaca Dark Silver Biogranite Double Tava 34 santim 300 lira. Karaca çay makinesi Kettle Pink Gold 350 lira. Karaca çift rezistanslı çay makinesi Kettle Black Gold 350 lira. Karaca Tiffany Gold Granit Tost makinesi 380 lira. Karaca Linda pembe yemek kaşığı 11 lira. Karaca Linda beyaz yemek kaşığı yemek bıçağı 11 lira. Değişik renkleri de var arkadaşlar. Sadece pembesi değil, beyazı değil. Karaca Linda pembe yemek çatalı 11 lira. Karaca Felisa çerezlik 15 lira. Karaca Venda Mint çerezlik 17 lira. Karaca Ketzi Ornate Press Express siyah muk üzerinde fil olan arkadaşlar kupalar 18 lira. Karaca Venda Red pasta tabağı 26 lira. Karaca Venda Mint çukur tabak 30 lira. Karaca Venda Red çukur tabak 30 lira. Karaca Ketzi Ornate Express 18 santim salata tabağı 30 lira. Karaca Venda Mint servis tabağı 33 lira. Black White saklama kabı 0.4 litre 35 lira. White Marble silikon altılı muffin kek kalıbı 35 lira. Twist cam meşrubat bardağı gri 35 lira. Basico bol kase 24 santimetre 40 lira. Misli cam meşrubat bardağı gri altın yaldızlı 40 lira.
Bambu Angola kesme tahtası 39,5'a 15,5, 1.1 santimetrede kalınlığı var. 40 lira. Cat kesme tahtası 40 lira. Paint kesme tahtası medium 50 lira. Çırağan 23 santim oval tabak 51 lira. Karaca Felisa bol kase bebek maması için kullanılıyor sanırım arkadaşlar. Kaşıkları da var yanında. 60 lira. Purple Gold Spring kesme tahtası small 60 lira. Felisa kare tabak 26 santim 60 lira. Venda Mint tekli çay fincanı ve tabağı 70 lira. Çırağan 25 santim kalpli kayık tabak 80 lira. Venda Mint katlı kurabiyelik 80 lira. Venda Red 34 santim kayık tabak 80 lira. Afrikan kesme tahtası medium 30, 20 ve 1,5 santim ebatlarında fiyatı 80 lira. Venda Mint bol kase 80 lira. Bir de bunun kırmızısı var arkadaşlar, 80 lira. Venda Red katlı kurabiyelik 80 lira. Ketzi Orient Express 2 kişilik çay fincanı 80 lira. Black Gold medium kesme tahtası 100 lira. Brown Wood Stone Bio Granite 20 santim sahan 110 lira. Evet arkadaşlar, bu da krep tavası 24 santim 120 lira. 20 santim siyah renkli sahan 120 lira. Dark Stone. Dark Silver Biogranite 20 santim sahan 120 lira. Karaca Home Extra Ekru siyah çift taraflı kilim 80'e 150 santim 130 lira. Karaca Dark Silver Biogranite krep tavası 24 santim 130 lira. Evet, Karaca Home'dan Mili Mürdüm ikili paspas seti 130 lira. Karaca Home'dan Oli Kopanaklı dörtlü havlu seti 130 lira. Jump çelik tencere 16 santim 140 lira. Brownwood Stone Biogranit 26 santim tava 140 lira. Firuze çelik tencere 16 santim 140 lira. Jump çelik sahan 20 santim 140 lira. Dark Silver Biogranit 26 santim tava 150 lira. Dark Stone Biogranit 26 santim tava 150 lira. Almond Star 6 kişilik çay seti 150 lira. Brownwood Stone Biogranit 28 santim ızgara grill 160 lira. Jump çelik tava 24 santim 160 lira. Jump çelik tencere 18 santim 160 lira. Dark Stone Biogranit 30 santim tava 170 lira. Jump çelik tencere 20 santim 180 lira. Firuze çelik tencere 2017 20 santim 180 lira. Galaxy çelik tencere 16 santim 1.6 litre 180 lira. Dark Stone Biogranit 28 santim grill ızgara tava 180 lira. Jump çelik tava 26 santim 180 lira. Dark Silver Biogranit 20 santim tencere 190 lira. Dark Silver Biogranit 20 santim tencere 200 lira. Jump çelik tencere 22 santim 200 lira. Firuze çelik tencere 2017 22 santim 200 lira. Firuze karnıyarık çelik tenceresi 2017 model 24 santim 220 lira. Firuze çelik tencere 2017 model 24 santim 220 lira. Jump çelik tencere 24 santim 220 lira. Dark Stone Biogranit 18 santim sütlük 130 lira. Dark Silver Biogranit 26 santim karnıyarık tenceresi 220 lira. Dark Stone Biogranit 26 santim karnıyarık tenceresi 230 lira. Galaxy 20 santim çelik tencere 230 lira. Dark Silver Biogranit 24 santim tencere 230 lira. Firuze karnıyarık çelik tenceresi 2017 model 26 santim 240 lira. Jump çelik karnıyarık tenceresi 26 santim 240 lira. Jump çelik tencere 26 santim 240 lira. Galaxy 22 santim çelik tencere 250 lira.
Dark Stone Biogranit 24 santim tencere 250 lira. Jump çelik tencere 28 santim 260 lira. Jump çelik karnıyarık tenceresi 28 santim 260 lira. Dark Silver Biogranit 30 santim karnıyarık tenceresi 260 lira. Firuze karnıyarık çelik tencere 2017 model 28 santim 260 lira. Jump çelik karnıyarık tenceresi 30 santim 280 lira. Firuze karnıyarık çelik tencere 2017 model 30 santim 280 lira. Brown Woodstone Biogranit 32 santim balık tavası 280 lira. Dran Stone Biogranit 30 santim karnıyarık tenceresi 280 lira. Galaxy 24 santim çelik tencere 290 lira. Firuze çelik tencere 2017 model 30 santim 300 lira. Galaxy çelik karnıyarık tenceresi 26 santim 3,4 litre 320 lira. Galaxy çelik tencere 26 santim 6,7 litre 320 lira. Galaxy çelik karnıyarık tenceresi 28 santim 4,5 litre 350 lira. Firuze çelik tencere 2017 model 34 santim 350 lira. Kocaman bir tencere arkadaşlar. Ve Galaxy çelik tencere 28 santim 9,5 litre 370 lira. Galaxy çelik karnıyarık tenceresi 30 santim 6 litre 370 lira. Galaxy çelik tencere 30 santim 12,5 litre 400 lira. Arkadaşlar buna profesyonel mutfaklar için büyük tencerelerden bahsediyoruz. Zaten biliyorsunuz profesyonel mutfaklarda Karaca kullanılıyor. Dark Silver Biogranit 30 santim saç tavası 200 lira. Dark Silver Biogranit 28 santim wok tava 160 lira. Dark Silver Biogranit 28 santim ızgara tava, grill tava 170 lira. Ve arkadaşlar geldik yemek takımlarına. Roselli 32 parça kahvaltı takımı seti, kare set 800 lira. Kübik 35 parça kahvaltı seti. Bu arkadaşlar EF Design ödülü almış 2019 yılında. Bu özel tasarım kahvaltı seti 800 lira. Roselli 32 parça kahvaltı takımı kare takım 800 lira. Lif 25 parça kahvaltı seti 800 lira. Globe 32 parça kahvaltı takımı kare 1000 lira. Comet 32 parça 6 kişilik kahvaltı seti kare 1000 lira. Minka 32 parça 6 kişilik kahvaltı seti kare 1000 lira.
Morodisa Blue 32 parça kahvaltı takımı kare 1000 lira. Lyra 32 parça kahvaltı seti 1000 lira. Sevda 32 parça 6 kişilik kahvaltı seti kare 1000 lira. Happiness is Homemade 34 parça kahvaltı takımı 1000 lira. Vinity 32 parça kahvaltı takımı kare 1000 lira. Monty 32 parça kahvaltı takımı kare 1000 lira. Royal Bee 32 parça kahvaltı seti kare 1000 lira. Puzzle 28 parça 6 kişilik kahvaltı seti kare 1000 lira. İznik 32 parça 6 kişilik kahvaltı seti kare 1000 lira. Trio 29 parça 6 kişilik kahvaltı seti 1000 lira. Serita 32 parça 6 kişilik kahvaltı seti kare 1000 lira. Charlotte 32 parça 6 kişilik kahvaltı seti kare 1000 lira. Nordic 27 parça kahvaltı seti 1000 lira. Blau 32 parça kahvaltı seti kare 1000 lira olmak üzere arkadaşlar 120 tane farklı ürün var. Karaca'da internet sitesinden alabiliyorsunuz. krc.com.tr'den bir alana bir bedava. Şimdi diyeceksiniz ben aynı ürünü ne yapacağım? Zaten aynı ürünü alın demiyor Karaca. Size diyor ki bir ürün aldınız diyor. Buna yakın fiyattan bir üründe bedava veriyoruz diyor. Bu ürünü siz tercih ediyorsunuz. Sepete ekliyorsunuz arkadaşlar. Mesela diyelim ki 500 liralık bir set aldınız. Yanına bir ürün daha ekliyorsunuz 500 liralık ama farklı bir ürün olabilir. İkisi bir arada size 500 liraya geliyor. Şimdi diyeceksiniz Karaca ürünleri pahalı falan. Sakın demeyin. Gerçekten çok kaliteli ürünler. Bir defa onu söyleyeyim. Ömürlük ürünler. Yani bir kere aldınız bir daha almayacaksınız. Tam çeyizlik ürünler. Şimdi iki tane kızı olan veya akraba kızları çeyiz olarak bunları alabilirler. Veya eve takım olmayanlar bunları alabilirler. Kuzenleri, arkadaşları, kardeşleri beraber alabilirler. Böyle düşündüğünüz zaman çok uygun fiyata gelmiş oluyor. Tam bir bayram fırsatı arkadaşlar. Bir alana bir bedava fırsatları krc.com.tr'de var. Ben Ahmet Şentürk. Hepinize şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.